Merhaba, bugün sizlerle çok çok lezzetli ama bir o kadar da kolay bir tarif paylaşacağım. Paçanga böreği. Malzemelerimiz çok az. Haydi başlayalım. Bir domates ve bir biberi doğrayalım. Çok çok ince değil ama böyle büyük de değil. Ortalama bir boyutta keselim, doğrayalım. Sonra biberi yine aynı şekilde doğrayalım. Ama mutlaka çekirdeklerini alalım. Ben böreğin içine sebzeleri böyle çiğden koyacağım. Siz isterseniz sebzeleri şöyle bir kaşık zeytinyağında soteleyebilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı karabiber, biraz tuz, bir yemek kaşığı zeytinyağında ekleyelim sebzelere. Biraz karıştıralım. Peynirimizi de rendeleyelim. Yarım bardak kaşar peyniri yeterli oluyor. Ama siz isterseniz biraz daha fazla rendeleyebilirsiniz. Şu 3-4 dilim pastırmayı da elimizle parçalayalım. Verdiğim malzemeler sadece bir tane yufka için geçerli. Siz daha fazla yapmak isterseniz malzemeleri iki katına çıkarabilirsiniz. Ben sadece 6 tane paçanga böreği yapacağım. Onu da sadece bir tane yufkadan yapıyorum. Bu şekilde üçgen kesiyorsunuz. Bıçak da kullanabilirsiniz. Benim gibi pizza bıçağını kullanabilirsiniz. Önce sebzeleri yufkanın üstüne alıyoruz. Daha sonra pastırmayı, daha sonra da peyniri.
Sonra kenarlardan katlayıp sarıyoruz. Bu kadar kolay. Malzemeleri çok da doldurmayalım. Çünkü yufka yırtılabiliyor ya da kızartırken malzemeler dışarı çıkabiliyor. Kararında olsun. Bu şekilde yufkalar ve iç bitinceye kadar devam edelim. Bu arada en sonunda ucunu mühürlemek için, yapıştırabilmek için suyu kullanalım. Şöyle birazcık ıslatıp kapatalım. Malzemeler kalırsa da üzülmeyin. Onları ertesi gün yumurta için kullanabilirsiniz. Evet, bir tavanın içine kızartma yağını alalım. Sonra böreklerimizi güzelce arkalı önlü kızartalım. Diyelim ki bu börekten çok fazla yaptınız ve hepsini de yemek istemiyorsunuz. Poşetleyip buzluğa attığınızda ama tazeyken sonradan çıkarırsanız çok çok taze bir şekilde yiyebiliyorsunuz. Lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Evet, gördüğünüz gibi çıtır çıtır çok çok lezzetli bir börek. Ben çok seviyorum bu böreği. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.